Yakari ile Beyaz Bizon. O sene bahar bir türlü gelmek bilmez. Siyu toprakları halen karla kaplıdır. Pek ot yok değil mi Yakari? Ben de açım Şimşek. Hava da soğuk. Şimdi ikimizi de ısıtırım. Dikkat et, çok uzak. Benim adım Şimşek değil mi? Ucuz atlattık. Yılın bu zamanında kar olmaması lazım. Bu sırada kampta. Gidip onları karşılayalım. Gri kurt gözcülük yapıyor. Kadın, çadırı topla. Güneye gidiyoruz. Baba, neden gidiyoruz? Yakari, biliyorsun karnımız boş değerli Kurtulmuş. Etimiz bitmek üzere. Bizonların önüne geçmeliyiz. Kabile bozkırda yavaş yavaş ilerler. Öküz gözü gerçek bir avcı değil. Ağır aksak da öyle. Avcı dediğin hızlı giden ok gibi olur. Bana şimşeki ödünç verir misin? Dene bakalım küçük bizon. Ya. Atlarla hiç aran yok. Dillerinden hiç anlamıyor. Çok güzelsin Şimşek. Çok da güçlü. Sırtına binmek ne büyük bir lütuf.
Ne oldu Şimşek? Gördüm onları. Kuzeye döndüler. Bizonları gördüm. Bir günlük mesafedeler. Kaç tane var gri kurt? Büyük bir sürü hayvanlar besili derileri kalın. Gri kurt sayesinde önümüzde daha iyi günler var. Bizon gücü yüce ruhtan bir armağan. Wakanda gücünü insanlara vermek için yarattı onu. Bu gece savaşçılar bizonun onuruna dans edecek. Ertesi gün erkekler ava gider. Avlanmayı erkeklere bırak da odun toplamaya gel. Ben şu tarafa bakayım. Ben de şu tarafa. Ben de otlayayım. Merhaba Yakari. Ulu Kartal. Siyular için kış uzun geçti Yakari ve soğuk. Çadırı ısıtacak odun arıyorum. Erkekler sabah bizon avlamaya gitti. Haberim var. Yolları zorlu olacak. Neden? Kumlarda daha çok konuşacağız Yakari. Bu kadar odun mu topladın? Bir arkadaşım geldi de. Fazla hayal kuruyorsun. Bunlar beni yük hayvanı sanıyor herhalde. Şuraya bak. Gökyüzü kararıyor. Fırtına yaklaşıyor. Bizon avı zorlu geçecek. Kamptan uzakta. Yaklaşıyoruz. Ama burası onlar gördüğüm yer. Şu ağacın yanından geçtiler. Buradan geçtilerse iz kalması lazım.
Fırtınanın nefesi izleri silip sildi herhalde. Vakonda öfkeli av için iyiye işaret değil bu. Gökten gelen ateş ağacı öldürdü. Vakonda kolay kolay sakinleşmeyecek. Aramayı bırakıp geceyi geçirecek bir yer bulalım. O gece fırtına kampın üzerindedir. Şimşek de kötü bir gece geçiriyor herhalde. Sen de mi korktun Şimşek? Hiç böyle fırtına görmedim. Ne oldu? Dingin kaya. Gök gürültüsü seni de mi uyandırdı? Yaş ilerleyince uyku da kalmıyor insanda. Fırtınadan korkmuyor musun? Gökyüzü de yeryüzü de senin dostundur Yakari. Avcılarımız için endişelensen de çektikleri zorluklar geçecektir. Gecenin geçeceği gibi. Avcıların kamp yerleri karanlık çöker. Fırtına dinmeye başladı. Nihayet uyuyabilirsin Yakari. Çok yaşlandığım zaman artık fırtınadan korkmayacağım. Fırtınanın ardından yağan yağmur Yakari'yi mışıl mışıl uyutur. Yakari Şimşek'in de olduğu bir rüyaya dalar. Ah, dev gibi boynuzlar. Güneş sıcak sıcak.
Hepsi peşimizde geliyor Şimşek. Onlar beni ezecek. YAKARİ. Uyan YAKARİ, güneş çoktan tepeye çıktı. Rüyamda bizonları gördüm. Bütün kabilenin aklı onlarda. Şafakla birlikte avcılar keşif yollarına kollarına ayrılmıştı. Çok uzak. İmkansız, onları bulamayacağız. Artık ot yok. Burası çöl. Bir şey yok. Gri kurtun bahsettiği izlerden başka bir şey görmedim biz de. Nereye kayboldu bunlar? Wakonda'dan bu esrarı aydınlatmasını istemeliyiz. Uzaklarda bir yerde. Hadi şuraya çıkalım. Belki avcıları görürüz. Bekle YAKARİ. Ne oldu? Yarışma ister misin? Evet. Tepeye ilk çıkan kazanır. 1, 2, 3. Ya, ya, de, hadi de. Biz kazandık, biz kazandık. Seni şimşek çakmıyor. Daha hızlı koşabilirdin Şimşek. Evet ama gökkuşağını mutlu etmek istedim. Bir şey görüyor musun? Hayır, hala öndeler herhalde. Ah, şurada. Avcıları mı gördün? Hayır, hayır. Rüyamdaki boynuzlar. Rüyandaki boynuzlar mı? Bakın şurada. Ah, şu kayalar boynuza benziyor.
Dün gece Şimşek'le bu boynuzların arasından geçtik ha? Bırak gitsin. Cidden fazla hayal kuruyorsun. Her halükarda avcıların gittiği yön bu değil. Hey YAKARİ, oraya gitme lazım Şimşek. Bırak gitsin gökkuşağı. Biz de geri dönelim. Rüyamdaki kadar büyükler. Harika. Ama önümüzde çöl var. Biliyorum Şimşek ama çölü geçmemiz gerek. Neden? Bizonları geri getirmek için. Bizonlar çölde mi ki? Onları çölde gördüm. Biz de oraya gitmeliyiz. Peki, sana güveniyorum. Merhaba, size neyin beklediğinden haberiniz var mı? Çok az insan vardır. Her yer kupkurudur. Ne yaptığımı biliyorum Çakal. Merak etme, o sıradan biri değil. Eh, cesursunuz. Yolunuz açık olsun. Çok sıcak YAKARİ. Farkındayım Şimşek. Çok susadım ben de. Anladım. Çok yoruldum anladım. Çakal bize uyarmıştı. Cesaret Şimşek. Daha fazla gidemeyeceğim ben de. Pes etmenin sırası değil. Ah Ulu Kartal, seni gördüğüme öyle sevindim ki. Merhaba Şimşek. Ulu Kartal, sen misin? YAKARİ senden çok söz etti. İşte kumdayız YAKARİ. Evet ama hiç eğlenceli değil. Yine de çölde su vardır.
Bunların içinde mi? Bıçağını çıkarıp kaktüsten bir parça kes. Su dolu. Tadı da güzel. Gücünüzü toplayın. Sıkıntılarınız daha bitmedi. Ama bizonları bulacağım değil mi Ulu Kartal? Yarın ya kayaları göreceksin. Kaya duvarı yalnızca bir set YAKARİ. Hoşça kal. Ne demek istedi? Ulu Kartal hep böyledir işte. YAKARİ ile Şimşek rüyası bir uykuya dalar. Ertesi gün çöl dümdüz değilmiş. Tırmanmamıza dedi ama bak. Kaya duvarı. Hiç böyle yüksek duvar görmemiştim. Ne duvar ama. Bizonları görüyor musun? Hayır ama Ulu Kartal bizonları sorunca yakalardan bahsetmişti. Evet, belki yukarıda. Boynunu kıracak. Daha yukarı tırmanmak imkansız. Aşağı iniyorum. Set çok yüksek. Ödümü patlattın. Ne yapmalı? Her engelin bir girişi vardır. Ah belki de Ulu Kartal'ın demek istediği buydu. Hadi Şimşek. Giriş yolunu bulalım. Sen de duyuyor musun Şimşek? Evet, duyuyorum galiba. Su bir şelale. Kaktüslerin içindeki sudan çok daha güzel.
Buldum. Nereye? Beni takip et. Hadi. İşte giriş. Hadi gidelim. Otlar. Şimşek bak. Bizonlar. Ya da suyun arkasında bir bizon vardı. Bulmuşsun YAKARİ. Hadi yanlarına gidelim. Epey ilerlemiş ben irilemiş. Bence de şu ikisi ne yapıyor orada? Ben şey için geldim buraya. Burada işin yok senin. Ama defol. Biraz sabırlı olsana kara burun. Korkma küçük Kızılderili. Burada olmak kesinlikle boşuna değil. Gel benimle küçük Kızılderili. Benim adım YAKARİ. Bana da beyaz bizon derler. Şu küçük adamla atı önemli olsa gerek. Bu hiç hoşuma gitmedi. Burada rahat rahat konuşabiliriz. Böğürtlen yesene, çok lezzetlidirler. Kabilem aç beyaz bizon. Biliyorum YAKARİ. Baharın gelmesi uzun sürdü. Sürünün burada saklanırsa yiyeceği nereden bulacağız? Buraya gelen ilk insan sensin. Çölde saklı, başka kimse bilmemeli.
Uzun zaman önce keşfettim burayı. Yiyeceksiz kalıp göç ettiğimizde buraya sığınırız. Kuzeye ne zaman geri döneceksiniz? Bugün YAKARİ, insanların bize ihtiyacı var. Gidip onlarla karşılaşmalıyız. En zayıflarımız ölecek biliyorum ama gerçek avcılar asla ihtiyaçları olmadan daha fazla hayvan öldürmez. Sırtıma çık YAKARİ, onlarla konuşacağım. Dinleyin. Yolculuğumuza devam etme vakti geldi. Neden bizim rahatımız yerinde? Mevsim yasaklarına daha uzun süre karşı gelemeyiz. YAKARİ bize tekrar baharın geldiğini hatırlattı. Bakın. Yok daha neler. Yani onun yüzünden mi gidiyoruz? Yeterince oyalandık. Yola çıkmaya hazırlanın. Beyaz bizon gerçek bir lider. Nereye? Şimşekle geldim, şimşekle döneceğim. Tıpkı rüyamdaki gibi şimşek. Hepsi peşimizden geliyor. Yollarımız artık ayrılıyor. YAKARİ, kabilene dön, biz de kaderimize boyun eğelim. Elveda beyaz bizon. Güle güle küçük cesur Siyu.
Çakal çakal biz çölünde bizonları bulduğumuzu bir bilse. Bizonlar Vakonda bizi duydu. Av nihayet başlayabilir. Avcılar sürüye saldırır. Her biri kendi avını seçer. Avcıların çığlıkları hayvanların gümbürtüsüne karışır. Kampta ah Yakari geldi. Nereye gittin? Rüyamın peşinden gittim. Biraz sonra avcılar açlığımızı giderecek. Son.